Kuzey Çevre Yol 30 kilometre. Bu Kuzey Çevre Yolu özellikle şehrin bu orta hattının üzerini düşündüğünüzde, yani Kıbrıs Meydanı'ndan geçen Binevler'e doğru bu caddenin üst kısmını Kuzey Çevre Yolu'ndan hem Kayseri istikametine hem de Antep istikametine transfer ya da tahliye etme imkanımız olan bir yol. Yani şehir trafiğini azaltacak. Burada belediye imkanlarıyla bu 30 kilometre yolun 10 kilometrelik kısmı kısmen yapılmış. Ama bu yolun da iyileştirme ihtiyacı var. Bunu belediye imkanlarıyla yapmak epey bir zaman alır. Yani 10 yıl belki bir şey istiyor. Çünkü şu an ki maliyetlere gözettiğinizde ciddi bir maliyet çıkıyor. Bir yıllık belki bütçenizin tamamını hiçbir yere harcamadan buraya harcamanız gerekiyor. Biz bunu iki Ulaştırma Bakanımıza arz ettik. Onlar da bakalım dedi ama Sayın Cumhurbaşkanımız şehrimizi ziyaretinde 3 arzımız oldu kendisine. Onlardan biri de buydu. Ben Sayın Cumhurbaşkanımıza kahraman şehrimize vermiş olduğu destek için bir kez daha teşekkür ediyorum. Şükranlarımı arz ediyorum. Dedi ki burayı karayollarımıza burayı sizler yapıyorsunuz. Ve karayollarımız şu an bu yolun projesini hazırlıyor. Öyle tahmin ediyorum ki bugünkü birim fiyatlarla 500 milyon 1 milyar arasında bir maliyet. Ve bu şu demek, Kahramanmaraş'ımıza en az 750 milyon civarında 1 milyara yakın bir destek demek arkadaşlar belediye bütçesinde.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'nden peş peşe dev ulaşım yatırımları. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, 75 milyon TL'lik ulaşım yatırımının son derece önemli olduğunu söyledi.
Önsen Köprüsü olarak başlayıp İmran Kılıç Bulvarı Köprüsü'ne dönüştürdüğümüz Ağcalı Kavşağı'ndan Önsen tarafına 4 kilometrelik yol ve köprü. Bu da şehrimizin önemli beklentisi idi. Biz 220 metrelik bir köprü yapıyoruz. 7 tane ayağı var. Yetmiyor. Bunu gördü basın mensuplarının bir kısmı. Burada 9 metre kaya döşeniyor yola, 4 kilometrelik yola. Çünkü zemin burada çok sağlıklı değil. Bunun etüt ve projesini, jeolojik etütlerini, bakın şuradaki kayalara bakın. Çok kafa yorduk. Burada çok yüksek rakamlar çıktı. Ama hamdolsun biz bunu 75 milyona bitiriyoruz. Şu anda da pek bir şey kalmadı.
Başkan Güngör, Kahramanmaraş'a yeni yapılacak ulaşım yatırımlarını da açıkladı.
Şimdi bir Çağlayan Ceridimizin alternatif yolu var. Doğu bölgesinden. Bu yolun 5 kilometrelik ya 6.3 kilometrelik kısmı Bizi de ilgilendiriyor. 14 kilometre bunu. Yani Çağlayancerit yolu ihale edildi. Karayolları tarafından yapılıyor. Zaten 6 kilometrelik kısmı bizim kuzey çevrenin öbür tarafında yapmış oluyor. Bu da bu sene başlıyor. Bunun ihalesi yapıldı. Bir Ağacalı Kavşağı'ndan Adana yoluna bağlantı yolumuz var. 3.2 kilometre. Genişliği 55 metre. Buradan da Havalanı Kavşağı'na. Bu yol bizim şehrimizin Madalyalı Kavşak dahil rahatlatacak çok önemli bir güzergah. Hatta keşke bu yolu önceden yapmış olsaydık bazı battı çıktılara bile ihtiyacımız olmayabilirdi. Ve transit olarak Kayseri istikametinden Adana'ya, Adana'dan Antep'e, Antep'ten aynı istikamete geçmiş olacaktık. Sadece bir Adana yolundan alt geçitte bunu halletmiş olacaktık ve oradaki alt üst geçide de belki ihtiyacımız olmayabilirdi. Şimdi bu yolu açıyoruz. Öncelikle 3.2 yani Kayseri'den Adana yolu, bu yolun çalışmaları devam ediyor. Öyle tahmin ediyorum ki çok kısa sürece bunu açmış olacağız. Havaalanı kavşağına da bağlayarak şehirdeki merkezdeki trafiği rahatlatmış oluyoruz.